Hayırlı günler canlarım. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle nohut yahnisi yapmak istedim. Nohudumu önceden haşladım. Dolaba koymuştum. Etimi de çıkarttım. Şöyle etimin çözülmesini bekliyorum. Biraz eti haşlayacağım. Daha sonra güzelce yemeğimi yapacağım canlarım. Şimdi et çözüldü. Onu iyice bir yıkadım. Şöyle düdüklüme aktarayım. Haşlamadan da yapabilirsiniz. Düdüklünün ağzını kapatayım, kaynasın. Şimdi etimizi şöyle ocağa koyalım. Şöyle yarım su bardağı kadar sıvı yağımızı ekleyelim. Etimiz yağda biraz şöyle kavrulsun. Daha sonra soğan ekleyelim. Şöyle iki tane orta boy soğan, biber salçası, domates salçası yarım kaşık, bir, bir yemek kaşığı biber salçası, kırmızı biber, karabiber, tuz, kimyon. Burada da nohudumuz. Şimdi hepsini yavaş yavaş etim kavrulduktan sonra soğanımı soyayım, doğrayayım, içerisine aktarayım. Yavaş yavaş pişirmeye başlayayım. Şimdi soğanımızı içerisine aktaralım. <clears throat> Şöyle soğanla beraber biraz soğanımız kavrulsun. Şimdi şöyle salçamız, biber salçası, domates salçası.
Nohudumuzu ekleyelim. Nohudu yıkadım. Şimdi şöyle bir su bardağı su ekleyeyim. Bu iyice kendi sosuyla biraz kaynasın. Domates de rendeleyip koyabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Şimdi ağzını kapatalım. Bu yavaş yavaş biraz salçasıyla şeyle kavrulsun. Daha sonra suyunu, baharatını ekleyelim. Şimdi şöyle bir tane domates rendeledim. İsterseniz yapabilirsiniz, isterseniz domates salçasıyla yaparsınız. Küçük bir domates karıştıralım. Ağzını kapatalım. Bu biraz pişsin. Daha sonra suyunu ekleyeceğiz. Şimdi içerisine şöyle suyumuzu ekleyelim.
Ağzını kapatalım. Kaynasın. Canlarım, şu kasede iki kase pirinç pilavı yapacağım. Pirinç pilavını çekmeyeceğim. Her zamanki gibi iki kase pirince dört kase su ekleyerek pilavımı yapacağım. Şimdi içerisine baharatlarımız, kırmızı biber, karabiber, kimyon, tuz. Ağzını kapatalım.
Evet canlarım, şöyle pirinç pilavım da pişti. Onu da kapattım. Burada da nohut yani. O da çok güzel oldu. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Evinize nur yağsın. Yüzünüze gülücükler otursun canlarım. Ne dilekleriniz varsa kabul etsin Rabbim. Sofranız dolsun, boşalmasın. Hadi hoşça kalın. Bizleri de izleyiniz. Allah'a emanet olunuz. Canlarım, yemeğim pişti. Altını kapattım. Şöyle servisini yaptım. Sizlere göstereyim. O kadar da güzel oldu ki. Şöyle pirinç pilavım, nohut yanim, yiyenlere afiyet olsun. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Hepinizden Allah razı olsun. Hadi hoşça kalın.